Evet. Alper yine bindirdi.
Yazılı, yazılı mı?
Evet, yazılı gibi.
Yazılı mı? Akya mı?
Akya palasına mı konuşuyor?
Evet, akya palazına benziyor.
Akya palası.
Evet evet.
Yok, domuz domuz. <laughs> Gel domuzcuk gel. Gel domuzcuk gel. Bunu böyle alamayız. Gel. Versene bir. Hop. Aç kılavuzu.
Sardin.
Oo. Evet, çok güzel bir domuz. Süper. Tamam mısın? Bebek aman. Tamam.
Bebek domuz. Peppa Pig.
Yok canım, bebek değil. Ne bebek?
Güzel güzel. Ne? Aksiyon iyi değil mi?
Evet. Abi penseyi nereye koydum ben? Senin pense kolaydı mı? Ben herhalde çantaya koydum.
O ne? Ha, şişe. Tamam. Benim de şişem var.
Oğlum bu nasıl çene lan?
Evet, çok sert la.
Oha.
Göz yok mu?
Kemikti resmen. Kemiğe girmiş gibiydi ha.
Kemik kemik, tamamen kemik.
Evet. Seni sana o, o
Ne yaptın sen?
ortodontist tavsiyesi ediyorum.
Hemen hemen video, video hala açık. Al bir balık kucağına.
Aa, benim de açık.
He, senin de mi açık? Evet. İşte bu.
Küçük bir damacık, damacık, damacık.
Çok güzel bir domuz. Tebrikler.
Teşekkür ederim. O zaman.